Merhaba. Bugün sizlerle Gears Box Simulator oynayacağız. Bugün sizlerle arkadaşlar Gears Box Simulator oynayacağız. Gears Box Simulator hem Brawl Stars'a çok benzeyen bir oyun. Arkadaşlar burada karakterler var. Şimdi iki tane karakterimiz var ve bunları açacağız. İkinci bölümde gelecek. Merak etmeyin. Bunları alalım. Ve kutu 3 ama arkadaşlar elmas verince hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar şu an bir şey verirse güzel olur. Arkadaşlar şu neden çıkmıyor ya? Çıksa güzel olur. Ve arkadaşlar parlayan bir Eyfil. Buna çok seviniyoruz. Ve hesabı bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar artık büyük kutulardan 4 yazması gerek. 4 karakterimiz olunca yine 4 yazması gerek. Fark etmiyor. Bir iki karakter varken 4 yazarsa 2 karakter verir. Eğer 4 karakterimiz varsa 4 yazar ama tamı tamına 5 yazarsa da 2 tane parlayan bir olur. Parlayan bir. Pam. Bak bu düşük puanı hak etmiyor. Ama bir efsane çıksa daha iyi. Ya parlarmış gibi oluyor ama 4 yazmıyor. Tamam, bunları açalım. Aç. Ya büyük kutuda hiçbir şey çıkmıyor ya. Çıksın. Çıksın. 4. Ay hiçbir şey çıkmıyor doğru. Ama 6 yazsaydı bir iki karakter çıkabilirdi. Mega kutu. Bak. Mega kutu değil bu. Rose geliyor. Arkadaşlar şurada ilerleyelim. Evet arkadaşlar şurada ilerleyelim.
Arkadaşlar böyle ilerlersek elması da alalım. Böyle ilerleyelim. Elması alalım. Şimdi burada kutularımız var. Önce büyük kutu. Hiçbir şey çıkmıyor böyle kutuyu en sona saklıyorum ve bundan da hiçbir şey çıkmadı. Mega kutu. 5. Artık 6 yazması gerek. Şimdi altınımız yüksek. Buradan ya da şunu alayım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranımızı da aldık. 6. Ne geliyor? Penny. İdare eder. 5. Arkadaşlar neden böyle bir şey yaptım? Çünkü altını alıyoruz. Ve buradan da 6. Poco ve bütün şeyleri tamamladık. Kaç altınımız olmuş? Şunu almak istiyorum, bu iyi. Tabii buradan açalım. Arkadaşlar bunu da açtık. Bir şey çıkarsa güzel olur. 3. Balon işte.